Bornova ilçesi Kokluca Mezarlığı yakınlarında devriye görevi yapan polis ekiplerince şüpheli görülen bir araç durdurulmak istendi.
Karakolun önüne diyor gelsin orada.
Ekiplerin dur ihtarına uymayan ve kimliği henüz belirlenemeyen sürücü polisleri peşine takarak kaçmaya başladı.
Valla o günkü abi bana yazdı mı yazmadı mı bilmiyorum da.
Bornova sınırlarını aşan sürücü yöneldiği Konak ilçesi 2206 sokak üzerinde aracı bırakarak kayıplara karıştı. Polis ekiplerince kısa sürede araç ve içerisindeki iki kadın sürücü tarafından terk edilmiş halde bulundu.
Hadi bismillah.
Kadınlardan birisinin epilepsi nöbeti geçirmesi üzerine olay yerine 112 acil servisi çağrılarak nöbet geçiren kadın ambulansla kaldırıldığı İzmir Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Araçtaki kadınlardan gözaltına alınan SK'nin ise ifadesinde otomobil sürücüsünü tanımadığını ve hastaneye gitmek için sokağa çıktıklarını, sürücünün ehliyeti olmadığı için polisi görünce panik yaptığını, kendilerini aracın içerisinde bırakarak kaçtığını söylediği ileri sürüldü.
Buranın ne mahallesiydi ona bakıyorum.
Burası Emir Sultan Mahallesi.
Öte yandan gözaltına alınan SK'ye sokağa çıkma kısıtlamasını ihlalden para cezası kesilirken, araç içerisinde yapılan aramalarda şüpheli bir duruma rastlanmadığı ve kaçan sürücüyü yakalamak içinse geniş çaplı soruşturmanın başlatıldığı öğrenildi.
Bana yazdı mı yazmadı mı bilmiyorum da.
İmzalattı mı sana evrak?